Bugün bazen arkadaşlarımız çıkıyor, siz bu altılı masada ne işiniz var ya? Bu CHP ile bir araya nasıl gelirsiniz? Erbakan Hoca hayatta olmuş olsaydı sizi lanetlerdi diyorlar. Hadi oradan sahtekar. Nasıl görmüyorsun sen böyle bir gerçeği? Biz prensiplerimizden taviz vermeyiz. Aşmayı da biliriz. Adım adım gerçek. Siz bir dağın zirvesine tırmanırken helikopterle inerseniz o dağa tırmanma <laughs> manasına gelmez. Tırmanıyorsanız zorluk vardır, sıkıntılar vardır. Yol ararsınız, durursunuz. Sizinle beraber gidenler olursa, o tırmanışta birileri yanınızda olursa elbette birbirinize destek. Şu halimize bakmadan efendim biz şimdi uzaya bir adam göndereceğiz. Kaç paraya gidecek o adam? Bilmem kaç milyon doları ödeyeceksin. Dünyada zengin olan kim varsa şimdi uzaya gönderiyor. Çocuklar diyor ki baba ya biz de bir gitsek gelsek. Kaç dolar oğlum? İşte birkaç milyon dolar. Hadi git de gel. Suudi prensleri gitti. Bu marifet değil ki. Oradan başka bir yere dikkat çekmek istiyor. Vay canına ya, şu adamlara bak be. Uzaya bile gitmemize rıza göstermiyorlar. Arkadaş sen ciddi bir uzay programını koy, ben senin arkanda olurum. Öyle sahtekarlıkla bizi kandırmaya kalkarsan biz buna rıza göstermeyiz. Uzay programı böyle dediğin gibi birisinin uzay elbisesi giymesiyle ona o milyonlarca dolar harcayıp giydirmekle o kıyafeti uzay programımız var diyemeyiz ya. Biz bugün ilacımızı dışarıdan alıyor muyuz? Kendimiz mi üretiyoruz? Nerede bizim ilaç tesislerimiz? Montaj yapıyoruz sadece. Biz madenlerimizin tamamını değerlendirebiliyor muyuz? Hayır. Bütün enerjimizi dışarıdan alıyoruz. Şimdi Karadeniz'de bir doğalgaz bulduk. Bir de Mavi Vatan'da bulduk. Türkiye aslında bunu daha önceden bulmuş olsaydı biz şimdi kalkınmış Avrupa'yı peşimize takmış gidiyor olacaktık. Hadi oradan be. Bu kadar basit miyiz zannediyorsun? O milyonlarca dolarlık bizden çok daha fazla yataklara sahip olanlar hangi noktadalar bir bakın bakayım. O kadar kolay mı bir iş? İlmi çalışmaları geliştirebilmek için 200'ün üzerinde üniversite kuracaksın. Sonra o üniversitelerde okuyacak öğrenci kalmayacak, bulamayacaksın. O üniversitelerde öğretim görevlisi bile bulamayacaksınız. Sonra biz 200'den fazla üniversite kurduk diye övüneceksiniz. Yok arkadaş, bu iş o kadar basit değil. Bilmemek, ama daha da önemlisi ne biliyor musun? Bilmediğini bil. Ben ekonomiyi bilirim demek ama ekonomiyi bilmemek işte bizi bugünkü hale getiren bu. Bu durduk yere olmadı. Verin bana Göreceksiniz birkaç ay içinde ben bu problemlerin hepsini nasıl çözeceğim, bu işin erbabıyım dediler. Ne oldu? Muhterem arkadaşlar, Türkiye böyle bir duruma tarihinde Merkez Bankası'nın kasasının dibi delindi. Para yok. Onu telafi edilebilmek için alınan borçlar bile o açığı kapatamıyor. Hiçbir şeye güçleri yetmiyor. Meselenin ne olduğunu bilmiyorlar, anlamıyorlar. Anlamak da istemiyorlar. Kendilerine çok açık, net ifade ettik bugüne kadar. Arkadaş, ekonomiyi rayına oturtmak istiyorsanız kaynağa ihtiyacınız var. Kaynağa ihtiyacınız varsa ilk yapmanız icap eden iş. Kendi evinize bir bakın. Geliriniz giderinizi karşılamıyorsa ne yaparsınız? İsrafın tamamını kes. Bir yere giderken dolmuş pahalıysa yürümek mecburiyetinde kal. Oğlunuzun cebine 10 kuruş, 10 lira veremezsin. Bugün hale geldiğimiz hal bu. Devlet olarak ne yaparsınız? Tüm israfı durdurursun. Tamamını. Ne demek şu anda? Ekonomisine sağlamayan her harcama, şu anda sarayda iki tane sandviç yerine birini yemeye başlarsanız tasarruf sayılmazsınız. Bu değil şu anda. Hakikaten şu anda Cumhurbaşkanlığının emrinde ben 19 zannediyordum. Sonra diyorlar ki hayır, şu anda 13 tane uçak var. Niye 13 tane uçak var? Bunların her biri yüz milyonlarca dolar. Bir yerden bir yere Sayın Cumhurbaşkanı gittiği zaman yüzlerce insanla beraber gidiyor. Arabalar, zırhlı araçlar, silahlı insanlar sadece Türkiye'de değil, yurt dışına giderken de aynen gidiyorlar. Dünyada canı kıymetli olan bir tane bizim Cumhurbaşkanımız var. Başkasının hiç canının kıymeti yok. Böyle bir mantık olur mu ya Allah aşkına? Bir şey söylüyorum. Ama öbür taraftan biri de millet görsün diye yapılan harcamalar var. Şu anda şimdi bazı isimleri verirsem bana saldırmaya başlar. Onun için isim vermeyeceğim ama arkadaş öyle yollar yapıyor, öyle köprüler, öyle tüneller inşa. Devlet dairelerinde öyle büyük inşaatlar yapıyoruz ki bu inşaatları yapmak Allah'tan korkmamak manasına gelir. Açık söylüyorum. <clears throat> Ne faydası var? Yeni bir genelkurmay başkanlığı inşa ediliyor. Efendim, bir Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi olarak 100 yıl önce inşa edilmiş, 5 yıl önce inşa edilmiş olan genelkurmaylık binasında nasıl kalırız ya? Bu bize yakışır mı? Bütün silahlı kuvvetlerin başındaki insanlar aynı mekanda olmalı. Birbirleriyle kolay diyalog kurmalılar. Yeri geldiği zaman bir araya gelmeliler. Ne olacak? Bunun Türk ekonomisine, Türkiye'nin daha verimli bir noktaya gelmesine hiçbir saraylar inşa edilince problemlerimiz çözülür zannediyor. Bakın İstanbul'da da buralarda da herhalde adalet binaları yapıldığında üzerine hep adalet sarayı diyorlar. <laughs> Ya Adalet sarayda gerçekleşmez. Burasının adını saray koyduğunuz zaman adalet mefhumu ortadan kalkar manasına gelir. Şu anda biz uçak inip kalkmayan havaalanları, hakikaten Allah'tan veya yap işlet devret modeliyle öyle hava alanları inşa etmişiz ki haftada bir uçuyor. Oranın parası her gün yüzlerce uçağın, belki de her gün yüzlerce, biraz abartılı bir rakam, en az senede 1 milyon insanın taşımasını gerektiriyor. Öyle insan, öyle bir yolcu kapasitesi yok. Ama uçak havaalanı yapılmış, inşa edilmiş. Meselelerine bu kadar bigane kalınarak biz yalnız Allah nasip eder de bize bir yetki verildiğinde çalışmalarınız neticesi meydana gelecek. O zaman biz Türkiye'de ülkemizi ayağa kaldır, üretime dayalı neye ihtiyacımız varsa onun için kolları sıvı. Başta tarım, hayvancılık olmak üzere. Türkiye en hızlı netice alınacak sektörler bunlardır. Tarımdır, hayvancılıktır. En hızlı netice alınacak. Ekersiniz, gelecek sene ürünü alırsınız. Madencilik, mutlaka memleketimizde bulunan bütün madenleri biz değerlendirmek. Enerji kaynaklarımız, ihtiyacımız olan sanayi tesisleri, her şeyi biz yapmak mecburiyeti. Biz bu yatırımları yaptığımız zaman diye bir problem olmaz. Çünkü siz fabrika kurduğunuz zaman insanlar orada çalışır. Bir üretim meydana gelir. O üretim ithalatı durdurur ya ihracat yapar. Ülke zenginleşir. Basit bir iş bu. Basit bir anlayış, basit bir karar. Böyle bir yola girmeyi kendileri türlü. Onun için bazen soruyorlar, siz ne yaparsınız? Biz bütün israfı, yolsuzluğu, rüşveti ortadan kaldırır. İsraf dediğim zaman da gereksiz yatırımları ortadan kaldırır. Üretime dönük yatırımlara bütün gücümüzle destek verir. Türkiye'yi içinde en güçlü ülkelerden biri haline. Herkes iş bulur. Başka türlü çözülmez. Biz milli geliri artır iki prensibimiz var. Bir, milli geliri artır. Artırırken üretime dayalı olarak. İki, bu milli gelirin artışından doğan imkanları topluma olarak dağıtma. Şimdiden söylüyoruz. Bundan sonra bizim iktidarımızda açlık sınırı toplu sözleşmelerde gündeme bile gelmeyecek. Öyle bir şey olur mu ya? İnsanlar çalışacaklar. Sonunda da diyeceksiniz ki arkadaş ben senin karnını doyuracak kadar sana ücret vereceğim. Benim diğer ihtiyaçlarım, kiram var, arabam var, evimizin ihtiyacı var. Bunları nereden karşılayacağız? Ha, onlara karışmam. Nereden bulursam bul. <laughs> Böyle bir mantıkla yoksulluk sınırı denen bir rakam var. Bunların hayali buna erişemez. Çünkü sınırının en az bundan 5-6 ay önce açlık sınırı 2500-3000 lira civarındaydı. Şimdi kaça çıktı? 6000, 6500, 7000 liralar seviyesine. Yoksulluk sınırı neydi? 9-10, sonra 11-12'yi buldu. Şimdi 19.500, 20.000 lira seviyesine. Şimdi ben bunu söylediğim zaman sen de bu kadar da abartma diyor insanlar. Yok ya, ben abartmıyorum. Bu bütün gelişmiş ülkelerde ücretler benim söylediğim bu prensipler dairesinde belirlenir. Müslümanlık demek şimdi itaat etmek. Sadece birkaç tane mesele var. Müslüman mısın? Cami yapılmasına karşı çıkamazsın, doğru. İmam Hatip okullarına başörtüsü çıkamazsın, doğru. Müslümanlık dediğimiz zaman en önemli özelliği ne Müslümanlığın? Bu bizim şiarımız. Biz adaleti her yerde kendimize zarar verecek olsa bile adaleti gönüllü olacağız. Yalan söylemeyeceğiz. Yetim malına el uzatmayacağız. Alıp vermeyeceğiz. Bunlar bizim olmazsa olmazımız. Öyle bir hale geldik ki başörtülü güzel. Ama o başörtülü hanım nasıl davranacak? İşte oraya geldiği zaman duruyorlar. Devletin yaptığına karşı çıkılmaz, onun için itaat edecek. Harama nasıl itaat edersin? Nasıl yalan söylemeye karşı çıksınız? İsrafa karşı nasıl bir tavır sergilemezsin? Rüşvetin karşısında nasıl durmazsınız ya? Bu İslam'ın olmazsa olmazıdır. Rüşvet alan da veren de lanetlenmiştir, cehennemliktir.